Arkadaşlar, sizlere güzel bir haberim var. YoloBox Pro'ya yeni bir güncelleme geldi. Güncellemeler kademeli olarak yüklenecek olup yüklenmediyse acele etmeyin. Hadi gelin şimdi güncellemelerde neler var hep birlikte bakalım. Artık S R T ve R T M P yayınlarını doğrudan video kaynağı olarak ekleyebilirsiniz. Web sayfalarını canlı yayınınıza kolayca entegre edebilirsiniz. Kopyalama, bağımsız geçiş ayarları, yansıtma, döndürme ve daha fazlasını tek dokunuşla yönetebilirsiniz. Daha zengin çoklu görünüm şablonlarıyla yayın düzeninizi genişletebilirsiniz. Tamamen özelleştirilebilir çoklu görünüm desteğiyle kontrol tamamıyla sizde. Yenilenmiş ses mikseri arayüzü, bağımsız A F V ayarlarıyla daha profesyonel ses yönetimi yapabilirsiniz. Arka plan müziği özelliğiyle yayına atmosfer katabilirsiniz. Grafik katman artık YoloCast, zamanlayıcı ve video katmanlarını destekliyor. Video kaynakları ve katman sayfaları yeni düzen seçenekleriyle daha esnek. Scoreboard daha fazla stil seçeneğiyle şimdi çok daha güçlü. Tekrar oynatma listesi, giriş çıkış efektleri ve özel replay logosu artık elinizin altında. Geçmiş canlı yayın ayarlarınızı kaydedip, çoğaltıp ve tek tıkla geri yükleyebilirsiniz. Anlık C P U kullanım göstergesiyle sistem performansını takip edebilirsiniz. Entegre P T Z kamera kontrolüyle sahne hareketlerine hükmedebilirsiniz. N D I çıkış desteğiyle profesyonel iş akışlarına bağlanabilirsiniz. YoloDeck'in gelişmiş işlevleriyle artık tam uyumlu çalıştırabilirsiniz. Geliştirilmiş kullanıcı arayüzü ve optimize edilmiş düzenlerle çok daha akıcı bir deneyim kazanabilirsiniz. YoloBox Pro'ya hızlı, güvenilir ve stoktan teslim avantajlarıyla video ekipman nokta com üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz.